İdam için gerekli hazırlıkları tamam edelim. Tavsiyem bunu avluda cümle saray eşrafının gözü önünde yapmaktır. Böylece saraydaki çaşıtlara da ibret olur.
Selçuklu Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Alparslan Büyük Selçuklu gelecek bölümde neler yaşanacak? Süleyman için yolun sonu mu? Köşeye sıkışan Süleyman'ın canı Alparslan'ın elinden mi olacak? Yoksa Sultan Alparslan Süleyman'ı affedecek mi? Öncelikle Süleyman'ın tarihi kaynaktaki yerine bakalım. Alparslan'ın kardeşi Süleyman Şah'ın hayatı hakkında çok az bilgi bulunduğu gibi ölümü hakkında da kesin bir bilgi yoktur. Tarih kaynaklarına göre Süleyman Şah, Alparslan'ın kardeşi olarak bilinmesine rağmen Alparslan ile arasında bazı ailevi sorunlar yaşandığı belirtilmektedir. Ancak Süleyman Şah'ın ölümü hakkında kesin bir bilgiye sahip değiliz. Sizce Süleyman'ın sonu Yınal Bey gibi mi olacak? Süleyman'ın niyeti kötü değildi. Tahtta olan başarısını göstermekti. Bu yüzden Alparslan ya Süleyman'ı affedecek ya da sürgün edecektir. Sizce Süleyman ölecek mi? Siz de kendi düşüncenizi yazmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.